Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. YouTube kanalımı takip edeceğim ve Instagram sayfamı size belirleyeceğim ve sonunda ise videomuz bu kadar bitecek arkadaşlar. Bu benim kanalım arkadaşlar. Çoklu kanalım arkadaşlar. Bu kanala abone olmayı, abone olmayı, atmayı unutmayın. About var arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu buna da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bu arkadaşlar, buna abone olmamışım ben. Buna abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunlar benim kanallarım. Biriniz de Instagram sayfam.
Mən qapını örtdüm.
Arkadaşlar bunlar.
Siqaret.
Arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar bir de Instagram sayfama abone olmamız, yani follow atmamızı atmayı unutmayın. Beni çok sevindirirsiniz. YouTube sayfama abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu Instagram sayfama da follow unutmayın. Ben sizi kabul edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bu kadar videomuz.